Field Techno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arınç. Bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz, şöyle sizlere de alt kısmından da göstereyim. Reeder markasına ait P13 Blue Max Lite ürününü, yani Türkiye'deki e-ticaret sitelerinde satılan en uygun 0 ve Android 10 sürümüne sahip telefonunu sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, ürünümüzü incelemeye başlamadan önce bizlere destek olmak isterseniz alt kısmından kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Dilerseniz hızlı bir şekilde kutumuzu açarak başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle ürünümüzü sizlere yakından göstermek istiyorum. Üründe herhangi bir yazı yok. Yan kısmında yine Reeder yazısı. Burada Türkiye tarafından kayıt altına alınmış IMEI numarası ve alt kısmında da P13 Blue Max Lite yazısını görebilirsiniz. Şöyle kutumuzdan çıkaralım. Arkadaşlar biz ürünü incelemeden önce tabii ki detaylarına daha çabuk ulaşabilmek için kutuyu açtık ve ürünümüzü inceledik. İçinden şöyle arkadaşlar bilgisayar ve iletişim sanayisinin Select olarak adlandırdığımız bir firmaya ait garanti belgesi çıkmakta. Böyle telefonumuz, bir kutumuz ve şu kısımda kullanım kılavuzumuz, arka kısmında da şöyle yine sizlere göstereyim. Şarj adaptörünün de detaylarının bulunduğu kısım burada. Bunlar da eğer bu ürünü aldıysanız veya alacaksanız bir göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bu da tablet ve telefon diğer ürünlerinin bulunduğu, Reeder firmasına ait diğer ürünlerin bulunduğu bir kitapçık. Şöyle şarj aletimiz çıkıyor arkadaşlar. Bu şarj aletimiz 5 wattlık bir standart Reeder şarj aleti. Şöyle yine sizlere de yakından göstermek istiyorum. Yalnız tek sıkıntımız Type-C değil. Eski tip bir kablolandırma sistemi var. Yaklaşık 1 metreden biraz daha kısa olduğunu söyleyebiliriz. USB olarak adlandırdığımız eski tip şarj girişi bulunmakta. Zaten Type-C olsaydı belki de hızlı şarj özelliği katılabilirdi. Bir tane de burada arkadaşlar tabii ki sim kartı iğnesi çıkıyor. Şöyle kutumuzun içine hemen hızlı bir şekilde bunları yerleştirelim. Ürünümüzü arkadaşlar biz dediğimiz gibi hani hem inceleme amaçlı hem de şarj durumları vesaire kurumlarını gerçekleştirmek için tamamen şarj etmiştik. Şöyle sizlere arka kısmını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu kısımda arkadaşlar 4 adet kamera bulunmakta. Yanında da flash kısmı var. Yani yine yakından gösterebilirim. Bu görmüş olduğunuz modelde mavi olarak adlandırdığımız model arkadaşlar. Yine ön kısmında da hemen telefonumuzu açalım. Parlaklığını da fullledikten sonra sizlere şöyle gösterebiliriz. Saat 19.39. Şöyle dediğim gibi tekrardan göstereyim. Bu görmüş olduğunuz panel arkadaşlar IPS LCD panel olarak geçiyor. Tabii ki hani 1000 TL 1200 TL fiyat bandında satılan bu ürün için, gerçi şu anki yeni kurlarla beraber 1300 TL bir fiyata satılmakta aslında. Biz bu ürünü 2 hafta önce Biraz daha doların yaşanmışlıklarından dolayı düşük fiyatta aldığımızda tam 1150 Türk Lirası fiyatını almıştık. Şu an 1350 TL fiyat bandı aralığında olduğunu söylemek mümkün bu tarz bir ürün için. Dediğim gibi Süper AMOLED veya AMOLED bir ekran zaten hani 1300 TL fiyat bandında bir ürüne koymak zaten koyulamaz. Çünkü çok daha fazla fiyat maliyetlerine geçiyor. Yine arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ürünün 4200 mAh'lik lityum iyon bir pile sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki pil düzeyi, pil kullanımı çok yüksek saatleri bizlere sunmuyor. Ortalama 18 saatlik, 20 saatlik bir pil ömrü orta kullanımda olduğunu söyleyebiliriz. Buna normal standart telefonlara biraz daha yakın olduğunu belirtmek istiyorum. Yani yüksek bir pil ömrü öne çıkan detaylarından birisi değil ama 1300 TL fiyat bandında da gerçekten başarılı bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Arkada arkadaşlar 12 megapiksellik kameramız bulunmakta. Şöyle kameramızı da açtık. Sizlere de zaten yakın çekimden gösteriyor olacağız. Birkaç fotoğraf çekeceğiz arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar bu görmüş olduğunuz 16 GB'lık bir versiyon. Bu 16 GB'lık versiyonda da 2 GB bir RAM bulunmakta. Yani ekstra oyun oynayabileceğiniz PUBG gibi benzeri oyunlar oynayabileceğiniz bir telefon olmadığını söylemek istiyorum. Keza video izlerken bile bazı küçük görüntü kaymaları yaşayabiliyorsunuz. Yani bu görmüş olduğunuz telefonun 720'ye 1560'lık bir ekran çözünürlüğü olmasından dolayı kaynaklanıyor. 1080 piksel 60 FPS bir video açtığınızda belli başlı görüntü sıkıntıları bile yaşayabiliyorsunuz. Ama Android 10'a sahip bir telefon olmakla beraber hani telefonum var, ekstra bir iş telefonu veya sadece konuşmak için kullanacaksanız bu tarz bir telefon gerçekten yeterli oluyor açıkçası. Dediğim gibi 16 GB'lık RAM çok yüksek bir kapasite bizlere bir depolama alanı sunmuyor. Ancak zaten 16 GB yani 1300 TL'lik bir telefondan yüksek bir depolama alanı beklemiyoruz. Gerek fotoğraf çekimi gerek video çekimi olsun yüksek bir görüntü kalitesi, megapiksel kalitesi olmamasından dolayı da zaten çok çabuk dolacağını söyleyebiliriz. Bununla beraber arkadaşlar herhangi bir oyun testi vesaire düşünmüyoruz bu telefonumuza. Çünkü oyun oynamak üzerine kurulu bir telefon değil. 1300 TL fiyat bandında satılması da zaten hani bir oyun oynayabilmek için belli başlı telefon işlemcilerine vesaire ihtiyacınız var. O işlemci desteklerinin çoğunu sağlayamıyor açıkçası. Biraz daha teknik detaylarına bakacak olursak 6.2 inç olarak adlandırabileceğimiz bir ekran boyutumuz var. Şöyle parlaklığımızı da yine açalım. Şöyle ön taraf kısmını yine sizlere tekrardan gösterelim. Yani uzun süre kullanabileceğiniz, aynı zamanda hani yüksek depolama alanları olmasa bile aktif bir şekilde kullanabileceğiniz bir telefon olduğunu söyleyebiliriz.
Eğer telefonun 16 GB'lık RAM'ini tamamen hızlı bir şekilde doldurmazsanız ve hani oyun tarzı şeyler çok yüklemezseniz tabii ki günümüzde sosyal medya platformları çok önde. YouTube gibi, Instagram gibi tabii ki sosyal platformları yükleyebiliyorsunuz. Ancak ekstra oyunlar gibi PUBG gibi oyunları indirdiğinizde bu görmüş olduğunuz üründe tabii ki kasmalar gerçekleşiyor ve zamanla da ömrünü yitiriyor. Ama dediğim gibi ortalama bir telefon kullanıcısıysanız veya ortalamanın altında bir telefon kullanıcısıysanız sosyal medya platformlarını kullanarak arama işlemlerinizi hızlı bir şekilde ve rahat bir şekilde gerçekleştirerek yeri geldiğinde maillerinizi, yeri geldiğinizde video izleyebileceğiniz bu telefonu sizlere öneriyorum. Açıkçası bu telefonun inceleme amacımız da fiyat performans ürünü olması. Reeder'ın çoğu ürünü fiyat performans ürünüyken de bu görmüş olduğunuz ürünü Türkiye e-ticaret sitelerinde de dahil olmak üzere satılan en uygun fiyatlı markasını bildiğimiz en azından bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Dilerseniz bu cümlelerimle beraber arkadaşlar son kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Reeder firmasına ait P13 Blue Max Lite modelini 16 GB'lık bu modeli sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz telefonumuz arkadaşlar Türkiye'de satılan en uygun fiyatlı Android 10 desteğine sahip olan telefonlardan birisi. Detaylı bir şekilde inceledik. Siz de bu ürün hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlere iletmeyi unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.